Otomobilinizi seçerken kendi seçeneğinizi yaratın. Toyota hibrit moduna geçin. Toyota hibrit moduna geçin. Hiç düşündünüz mü? Dünyanın en büyük otomobil üreticisi Toyota neden hala elektrikli araç yerine hibrit satmaya devam ediyor? Japon şirketin elektrikli araç için tek bir batarya fabrikasına 13,9 milyar dolar para harcadığını ya da 3 yılda 8 binden fazla elektrikli araç batarya patenti ürettiğini biliyor muydunuz peki? Toyota bile milyarlarca dolarını elektrikli otomobile akıtıyorsa o zaman hala devam eden hibrit propagandası niye? İşte bunun çok basit bir cevabı var. Hibrit tuzağı. Bu videoda size yıllardır hibrit otomobillerle nasıl kandırıldığımızı ve Toyota'nın beklemediği bir anda kendisini nasıl dev bir teknoloji dönüşümünün ortasında bulduğunu anlatacağız. Sağlam ve güvenilir otomobilleriyle tüm dünyaya nam salan Toyota, 1997 yılında ilk hibrit otomobilini piyasaya sürdüğünde bu teknolojinin sektörü kasıp kavuracağından çok emindi. Haklı çıkması pek uzun da sürmedi. Birkaç yılda ünlülerin direksiyon başında poz vermekten gurur duyduğu bir ikona dönüşen hibrit Prius. Amerika ve Japonya pazarlarını kasıp kavurmuş, dizi ve filmlerde sık sık yüzünü göstermeye başlamış, yeni milenyumun hayranlık duyulan yegane otomobiline dönüşmüştü. Toyota ise Prius'ten sonra birbiri ardına gelen batarya ve elektrik motorlu araçlarıyla otomotiv dünyasında yeni dönemin öncüsü ilan edilmişti. Yollardaki hibrit Toyota'ların sayısı 2007'de 1 milyona, 2012'de ise tam tamına 5 milyona ulaşmıştı. Japon firmayı dünyanın en büyük otomobil üreticisine dönüştürecek plan, hibritler sayesinde tıkır tıkır işliyordu. Evet, Toyota kısmen elektrikli araç geliştirip üretiyordu fakat asıl problem otomobilde değil, bataryadaydı. Japon şirket hiç beklemediği bir anda kendisini devasa ölçekli bir teknoloji dönüşümünün göbeğinde hem de bu mücadelenin yanlış tarafında bulacaktı. O yüzden hibrit hikayesini anlamak için biraz daha geriye 80'li yıllara gitmemiz gerekiyor. 80'ler taşınabilir elektronik aygıtların büyük bir hızla yaygınlaştığı ilk yıllar olmuştu. Bunu mümkün kılan teknoloji ise tekrar tekrar şarj edilebilen alkalim pillerdi. Japonlar hem elektronik hem de şarj edilebilir pil üretiminde başı çekiyordu ve bu yıllarda kullandıkları bir numaralı batarya teknolojisi nikel kadmiyumdu. Tıraş makineleri, el aletleri, walkmanler, ilk taşınabilir kameralar, hatta ilk cep telefonları ve bilgisayarlar bile nikel kadmiyum piller kullanıyordu. O günün şartlarında kullanım ömrü uzun, düşük şarjda performans kaybı olmayan dayanıklı bataryalardı bunlar. 90'lara geldiğimizde ise gerek Japonya, gerekse Avrupa'da ağır metal kadmiyumun çevresel etkileri sebebiyle yeni bir batarya teknolojisi arayışı başlamıştı. Yine aynı dönem alevlenen çevrecilik tutkusu sebebiyle benzinli otomobillerin çevresel etkisini azaltmak için de alternatif teknolojilere yatırım yapılmış. İrili ufaklı elektrikli araç girişimleri peydah olmaya başlamıştı. Amerika, Japonya ve Avrupa'da elektrikli araçların yeniden hayatımıza girebileceği konuşuluyordu ve hatta ilk modeller müşteriyle buluşmuştu bile. Dönemin dev batarya üreticileri otomobillerin de elektriklenmeye başlamasıyla katlanarak artacak enerji depolama ihtiyacını çözmek için nikel kadmiyum yerine yine nikel ağırlıklı iki yeni teknolojiye yönelmeye başlamıştı. Bunlardan biri lityum iyon, diğeri ise nikel metal hidritti. Yine aynı dönem kritik bir karar aşamasında olan Toyota, elektrikli ve hibrit araçlarda kullanılmak üzere kendi bataryasını üretmek istiyordu. Yanı başında Sanyo gibi dev firmaların yatırım yaptığı lityum iyon çok pahalıydı. Bir birim lityum bataryanın 90'lardaki maliyeti 6000 doları buluyordu. Tedarik zinciri de henüz oturmamıştı. Yani lityum iyon olgunlaşmamış bir teknolojiydi. Nikel metal hidrit ise uzun kullanım ömrü, daha güvenli olması ve oturmuş tedarik zinciri sayesinde Toyota için en hızlı ticarileşebilecek teknolojiydi. Üstelik birim fiyatı da 250 dolara kadar düşmüştü. Tecrübeli firma için karar vermek hiç zor olmamıştı. Batarya konusunda ilk büyük adım 1996'da atılır. Kendi nikel metal hidrit bataryalarını üretmek için büyük bir yatırma imza atan Toyota, Japon elektronik ve batarya üreticisi Matsushita ile işbirliğine gidecektir. Tabi Matsushita deyince kim olduğunu anlamamış olabilirsiniz. Toyota'nın batarya ortağı bugünkü adıyla Panasonic'ti. Hani o ile birlikte yıllar önce dünyanın en büyük batarya fabrikasını hem de lityum iyon batarya fabrikasını açan Panasonic var ya işte ta kendisi. Günümüze kadar devam eden bu ortaklık, ilerleyen dönemde yılda milyonlarca hibrit otomobile yetecek kadar batarya üretecek ve nikel-metal-hidrit teknolojisinde dev bir şirkete dönüşecekti. Batarya macerasının başladığı 96'nın sonunda, kısaca Peve'yi kuran Toyota ve Matsushita, 97'deki ilk hibrit aracı için kullanılacak nikel-metal-hidrit bataryalar için devasa fabrikalar inşa etmeye, tedarik zincirini kuvvetlendirmeye başlamıştı sektörün öncüsü Toyota için her şey istediği gibi gidiyordu. Yıllar içerisinde milyarlarca dolarlık ARGE ve üretim yatırımları sayesinde Japon dev senede 3,5-4 milyon hibrit satar hale gelmiş ve bu araçların neredeyse tamamında nikel metal hidrit batarya kullanır olmuştu. İlk başlarda 1,2 kWh saat gibi günümüz skuterlarındaki kadar düşük kapasiteli bataryalar ile başlayan hibrit macerasında bu teknolojinin kullanılması çok mantıklıydı. Çünkü hibrit bir otomobil gün içerisinde defalarca kez bu minik bataryayı şarj edip boşaltacaktı. Belki de 5-10 yılda binlerce kez kullanılacak bataryanın dayanıklı olması, şarj seviyesi düşse bile aynı performansı sürdürebilmesi gerekiyordu. Tüm bunları nikel metal hidrit bataryalar karşılayabiliyordu hem de lityum iyonun 25'te 1'i maliyetle. Fakat hibrit satışları katlanarak artmaya devam etse de batarya büyük ölçüde yerinde sayıyor kapasite de değişmiyordu. İnanır mısınız 2000'lerin başında 1,2-1,3 kWh saatlik scooter boyutunda bataryalarla gelen hibrit Toyota'lar 2025'te hala aynı batarya kapasiteleriyle üretiliyor. Tüm dünya giderek daha büyük bataryalı hibritler tamamen elektrikli araçlar üretirken Toyota gelişime pek de açık olmayan teknolojisi yüzünden geriye düşüyordu. Yıllar önce çakma Toyota'lar üreterek popüler olan Çinli BYD, bugünlerde Toyota'yı 15 yıllık çağ dışı hibritleri sebebiyle eleştirmesi ve aynı zamanda kendi hibrit teknolojisini Japon deve lisanslayacak seviyeye gelmesiyle durumu özetliyor aslında. Aynı durum Toyota'nın ortağı Panasonic için pek de geçerli değildi. Hibrit bataryası sektöründeki başarısına aldanmayan firma 2008'de %30 pazar payıyla dünyanın en büyük lityum batarya üreticisi olan Sanyo'yu satın almıştı. Şirket tarihindeki en önemli dönüm noktalarından biri olan bu alım, Panasonic'i birkaç yıl sonra Tesla'nın bir numaralı batarya tedarikçisine dönüştürecekti. Çinlilere rağmen Japon dev bugün hala dünyanın en büyük lityum batarya üreticileri arasında yer alıyor. Burnunun dibinde bir lityum iyon batarya dönüşümü yaşanırken hibritin öncüsü Toyota buna sessiz kalamazdı. Nitekim 2010'da Prius modelinde lityum iyon bataryaya geçmeyi planlayan Japon dev, laboratuvarlarda ürettiği prototipi uygun maliyette ticarileştirmeyi başaramamış ve yine soluğu eski bataryaya dönmekte bulmuştu. 2022'de bile hala nikel metal hidrite yatırım yapmaya devam eden Toyota'nın her sene milyonlarca hibrite yetecek kadar batarya üretmesi şarttı. Ancak lityum bataryaya dönüşümü de kaçırmaması gerekiyordu. Bu dönüşüm tamamen elektrikli araçlara geçiş için de çok kritikti. Çünkü hafif bir bataryayla makul menzil ve hızlı şarj sunabilmenin yolu lityum iyondan geçiyordu. Hibritin öncüsü dünyanın bir numaralı otomobil üreticisi Toyota dururken elektrikli araç dönüşümünü eski bir Chevrolet bayisinde elle araç montajlayan Tesla ya da telefon bataryası üreten BYD mi yapacaktı? Yaptı. 2012'de Toyota'ya elektrikli araçlar konusunda planı sorulduğunda o meşhur açıklamayı yapacaktı. Katı hal batarya adı verilen yeni bir batarya teknolojisi geliştiriyoruz ve hem ucuz, hem hızlı şarj olan, hem de uzun menzile sahip olacak elektrikli otomobillerimizi 2015 veya en geç 2020'de piyasaya süreceğiz. O yıllarda Japon devin hibritlerine rakip olarak görülen elektrikli araçlar pek başarılı sayılmazlardı. 150-200 km menzile sahip, şarj olması için saatlerinizi harcadığınız çok pahalı ve ağır bataryalara ihtiyaç duyan o günün elektrikleri Toyota'nın hibritlerle sunduğu deneyimin yanına bile yaklaşamıyordu. Çok geçmeden ertesi yıl 2013'te Toyota'dan bir açıklama daha gelecekti. Düşündük de lityum iyon batarya çok pahalı, biz enerjiyi bataryayla değil hidrojenle depolayacağız. Yakında hidrojenli araçlar elektrikli ile benzer fiyatta olacak zaten denecekti. 2014'te bir açıklama daha Katı hal bataryalar 2015'e yetişmiyor ama 2020'ye kadar gelecek gibi. Sonraki 10 yıl boyunca birbiri ardına yeni açıklamalar, vaatler, projeler, patentler, prototipler liste uzar gider. Toyota bu yıllarda dünyanın en fazla otomobil satan markası olmayı sürdürdüğü için haliyle öncüsü olduğu hibrit araçlar da satış rekoru kırmaya devam ediyordu. 2017'de yani ilk satıştan 20 yıl sonra toplam hibrit sayısı resmen 10 milyonu aşmıştı. Bu Japon dev için bile çok büyük bir başarıydı. Ama hibrit merkezli firma ne vaat ettiği katı hal bataryayı üretebilmiş ne de büyük umutlarla geliştirdiği hidrojenli araçlarını yaygınlaştırabilmişti. Toyota adeta çok başarılı olduğu hibritlerin kurbanı olmuştu. 2012'den günümüze lityum iyon batarya fiyatları neredeyse %90 ucuzarken, Çin'de elektrik araç satışları %40 pazar payını aşarken Batarya üretimi yıllık 800 gigawatt saati geride bırakırken Toyota'nın batarya dönüşümü geri dönüşü olmayan bir yola girmişti. Her firma başarısızlık yaşayabilir, Toyota da öyle. Nitekim Japon firma dev arge bütçeleriyle şu anda batarya teknolojisine çok ciddi yatırımlar yapmaya devam ediyor. 2023'te yayınlanan bir araştırmaya göre Toyota 2020 2023 yılları arasında katı hal batarya ile alakalı tam tamına 8274 patent almayı başarmıştı. Yine ABD'de tek bir batarya fabrikasına 13,9 milyar dolar yatırım yapılmıştı. İrili ufaklı dünyanın birçok yerinde batarya fabrikaları da yoldaydı. İşte bu noktada şunu anlamak gerekiyor. Hibrit ısrarının perde arkasında Toyota'nın elektrikli araçlarda gelecek görmemesi yoktu. Aslında bir batarya mücadelesi vardı. Toyota bugünün elektrikli otomobillerinde kullanılan NMC ya da LFP katotlu lityum iyon bataryaları geliştirmekle uğraşmak yerine Elindeki nikel metal hidritle hibrit dönemini uzatabildiği kadar uzatmak istemişti. Gelecek içinse sonraki teknolojiye o kadar çok odaklanmıştı ki rakipleri her yıl onlarca gigawatt saat batarya üretip milyonlarca elektrikli araç piyasaya sürerken Toyota'nın 20 yıl sonra bile seri üretimini yapabileceği yeni bir bataryası yoktu. Teknoloji dönüşümünde ölümcül bir hata yapan Toyota, 90'larda nikel metal hidrit ile başlayan batarya macerasını bir türlü ileriye taşıyamamıştı. Elindeki teknolojiyle ürettiği bataryalar ortalama lityum bataryanın 2 katı yer kaplıyor ve neredeyse 3 katı ağırlığa ulaşıyordu. Japon şirketin bu teknolojiyle elektrikli araç üretmesi mümkün değildi. Nitekim şimdiye kadar ürettiği elektrikli modellerde ya BYD'nin bataryalarını ya da Panasonic'in hücrelerini kullanıyor. Daha çarpıcı olansa dünyanın en çok otomobil satan markası Toyota'nın tam tamına 255 milyar dolara aşan borcuydu. Toyota, finans şirketlerinden sonra Dünyanın en borçlu şirketiyle aynı zamanda. Üstelik en büyük pazarlarından Çin'de elektrikli araç dönüşümünü yakalayamadığı için pazar payı hızla düşüyordu. Yani devasa borcun yanı sıra hibritin sağladığı gelir akışı da bozulmaya başlamıştı. Bu borç ile yarın ha deyince bütün otomobillerine yetecek kadar batarya üretemeyeceğini bilen Toyota, çareyi ABD, Çin gibi dev pazarlara yatırım yapıp Türkiye gibi düşük önceliğe sahip bölgelerde ise hibrit reklamları yapmakta buldu desek yeridir. Amerika'ya elektrikli araç yatırımları akarken Çin'de şöyle bir D segment su 14-15 bin dolara piyasaya sürülürken Türkiye'de hala scooter bataryalı hibrit toyotalar üretilmeye ve satılmaya devam ediyor. İşin özü yıllardır dünyaya milyonlarca hibrit araç satan Japon efsanesi yüzlerce milyar dolarlık borçla elektrikli araç dönüşümüne ne öncülük edebilmiş ne de ayak uydurabilmişti. Hibrit ise sanki Toyota'nın içinden çıkmak istemediği bir tuzağa dönüşü vermişti. Otomobil dünyasındaki en yeni teknolojileri anlattığımız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.